Minişler ve ponyler korku filmi seyrediyor. İyi seyirler. Pinky, seni buraya çağırma nedenim var. Neymiş? Çok merak ettim. Hadi çatlatma benim. Korku filmi seyredelim. Ne? Biz 13 yaşındayız. Tam sınırdayız. İşte. Ama 13 yaşta seyredemez. Olsun. Korku filmi var, yeni çıkmış. Onu izleyelim. Ya bilemiyorum ki. Ya nasıl bilemiyorsun? Uf, bilemiyorum işte. Lütfen. Hadi sen var mısın? Ya bilemiyorum. Bilemiyorum, bilemiyorum. Var mısın? Yok musun? Of, tamam hadi izleyelim ama çok korkunç olmasın. Söz veremiyorum. Yeni çıkan bir film çok korkunç diyorlar. Bu harika değil mi? Hiç de harika değil. E peki nasıl izleyeceğiz? Sen akşam bize gel, planı anlatırım. Tamam. Salonunuz çok güzelmiş. Teşekkürler. Neyse sen onu bunu dinle. Şimdi annem ve babam evde yok. Şimdi güzelce korku filmi izleyeceğiz. Tamam. Olur. Okey. Tamamdır. Ay, tamam tamam. Ben filmi seçtim. Güzel. Başlayabiliriz. Ding dong. Eyvah. Ben gidip kapıya bakayım. Allah'ım lütfen çok korkunç olmasın. Bir şey mi dedin Pinky? Yo. Sevimli ördekçik, sizin burada ne işiniz var? Duyduk ki korku filmi izliyormuşsunuz. Bizsiz olur mu? Gidin başımızdan ya. Uf, sizin yaşınız hiç uymaz. Bizi izletmezseniz annene söyleriz. Ve babana. Of. Sizi izletemem ama çok küçüksünüz. Olmaz. Gidip söyleyelim. Uf, ya. Tamam tamam. Küçük bir misafirlerimiz var. Kim? Merhaba Pinky abla, sen de mi buradaydın? Merhaba Pinky abla. Onları izletmeyeceğiz herhalde. İzleteceğiz. Oo. Uslu durun. Tamam. Aa, süsünüz çok güzel. Ve Barbie sandalyeniz de güzelmiş. Neyse. Biz şurada duralım. Film başlıyor. Hadi hadi. Rainbow Dash saçlarını çek. Pardon. Bu ne korkunç ya. Bir şey mi dedin? Yo yo, ben şu sandalyeye oturayım. Ay. Ha şöyle.
Ya bu tahmin ettiğimden de korkunçmuş. Bu ne ya? Aynen, bu ne ya? Ben biraz mısır patlatayım ha? Yo yo, ben yaparım. Yok, ben yaparım. Sonunda biraz olsun kurtulabildim ya. Ay, ay bu ne korkunç. Ay, aa, aa! Ne oldu, ne oldu? Filmin en iyi sahnesini mi kaçırdım? Yok, hiç korkunç değil zaten. <laughs> Tamam. Patlamış mısır kalmamış. İyi. Ay bu ne? Ben çok korkuyorum. Dong. Ay o ses neydi? Tabii ki de filmden geldi. Akıllım. Tamam. Aa! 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 Aa, canavar geldi! Canavar, kapatın! Kapatın! Geceleyin. Anne, ışığı kapatma. Kızım, nasıl ışığı kapatmayayım? Lütfen. Kızım. Of anne ya. Hadi. Işık kapatıldı. Ya canavar gelecek ve beni öldürecekse, aynı korku filmdeki gibi. Eyvah! Ne yapacağım ya? Gidip pencerenin önünde yatayım. En iyi fikir. Orası daha aydınlıktır. Örtümü alayım. Harika. Sabah olacak sonunda. Aynen. Aa. Ablam da uyanıyor galiba. Layla, hadi kalk. Ay! Kızlar, siz niye odanızda yatmadınız? Kardeşlerim? Hı. Kızım uyan. Tamam anne. Zaten uyanığım ki bütün gece gözlerimi açık uyudum. Uf, zaten kırık dolabım var. Bir de gözlerimi açık uyudum. Allah'ım. Sizde bir haller var. Anne tamam, çok özür dileriz. Biz yanlışlıkla korku filmi izledik ama hepsi Pinky ve Rainbow Dash'in suçuydu. Pinky ve Rainbow Dash ablanın. Ne? Korku filmi mi izlediniz? Anne bak, kızma lütfen. Oh, ah kızlar. Ah. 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 Ah.